Herkese merhabalar. Bıçak topuna girdik bugün arkadaşlarımızla.
Merhaba.
Bakalım nasıl bir oyun. Topu mu keseceğiz burada?
Hı, hayır.
Abla oyunun amacı eğer top senin yanına geliyorsa bak orada kalkan var. Kalkana basman lazım.
Hayır bak. Bak anne şöyle bak. Top sana geldi ya. Top bekle ekran böyle ekrana bas. Onu koruyacak başka birine göndereceğim topu.
Toptan kaçacağız.
Evet.
Anladım. Hadi bakalım.
Başladı abla.
Başladık. Ama direkt yandı.
Abla. Ya.
<laughs> Direkt bana geldi top.
Yallah.
Dur, anlayamadım ilk başta. İlk elinin günahı olmaz. Bekleyelim, ikinciyi de bir daha oynayalım.
Hadi be, hadi getirin topu.
Ben anlayamadım ilk oyundan.
Bu oyun zor zaten anne.
Ama çok eğlenceli. Ben çok seviyorum.
Bu toptan kaçıyoruz galiba.
Allah.
Hiç güzel değilmiş. Ya hemen yandım. Değil mi? Hemen yandın mı sen?
Sen de mi yandın? İzleme var mı?
Beni izleyebiliyor musunuz?
İzleme var mı bunda Buğra?
Bilmiyorum. Ben oyunu hiç oynamadım ki.
Galiba. Ya. Ben de öldüm.
Son kişi, bir kişi kalana kadar herkes ölüyor galiba.
Hı, İki kişi kaldı galiba. Abla yanında bayram var.
Anne.
Bayramın yüzüne baksana.
Evet, herkesin yüzü değişmiş. Zıplama tuşu çok iyi, bakın. Takla atıyoruz.
İki kez zıplayabiliyor. Abla bir de kalkanın yanında bir şey var. Ona basınca hızlı koşuyorsun. Ama oyunda oluyor. Şu anda yapamazsın.
Onu ben de biliyorum.
Evet, birisi kazandı. Şimdi bir daha oynayalım bakalım. Anlayamadık ilk oyundan. Klasik 2 takım 4 takım diyor. Klasik mi seçiyoruz?
Klasiği seçti herkes.
Hadi bakalım.
Demek ki klasik güzel. Değil mi?
Hadi bu sefer ölmeyelim hemen. Hadi ölme Noob anne.
Ama ben görmedim ya.
Başladılar. Abla top yanına gelirse F'ye bas. Eğer tam yanındaysa ama kalkana basamıyorsan Q'ya basarak hızlı koş.
Oy zormuş. Topun nereden geleceği belli değil ki.
Abla top gösteriliyor zaten rengin. Ay şey, beyaz olarak gösteriliyor.
Aha.
Bu ne?
Beni bir yere ışınladı.
Yeni güncelleme.
Aa, bir güncelleme gelmiş.
Bir dakika bekleyin diyor.
Aynı serverdayızdır inşallah.
Oyun oynarken güncelleme geldi arkadaşlar.
Ne gel?
Ah,
Oyunu gene anlayamadık. Hay bir daha oynayalım bakalım.
Klasik klasik klasik.
Bu ne? Ha, bu çark. Abla oyun çok eğlenceliye benziyor.
Çark gelmiş galiba.
Çark vardı anne.
Var mıydı? Evet, deminden oynayamadık. Dur bakalım.
Ya öldü.
Topu kesebiliyor muyuz?
Yo.
Ama top tutulmuyor. Sadece yanına gelip F'ye bloka basıyorsun.
Ben korktum.
Blok
Abo. Bana ne ara çarpmış bu ya? Zor ya oyun.
Yani.
Ha.
Ana.
Bir tane daha oynayalım bakalım. Son oyunumuz olsun o da. Değişik bir oyunmuş. Koşmamız bile değişmiş. Tipimiz de değişmiş.
Çok zor. <laughs> Ya ama çok zor oyun ya.
Evet, top herkesi öldürüyor. Son bir kişi kalana kadar.
Herkes de çok hızlı ölüyor. Bayram diyor ki abla bana Robux satabilir misin?
Ya direkt gönderme olsa göndereceğim ama direkt gönderme yok maalesef. Roblox'un böyle bir şey yapması lazım. Direkt istediğine gönderme olması lazım.
Demek ikimiz de oynuyoruz.
Ama birisi Buğra'ya dalga geçmiş.
Ne?
Ha, o bayrammış ya. Buğra'ya dalga geçmemiş. Birisi bayramla dalga geçmiş de sen sandın Buğra.
Birisi kazandı.
Oo, lan çok iyiyim.
Hadi bir tane daha oynayalım bakalım. Bu da son olsun. Biraz zor bir oyun, ben pek anlayamadım. Oğluşum.
Ben amacını bile anlamadım.
Ben de anlayamadım. Toptan kaçacağımı anladım sadece.
Hayır, toptan kaçmayacağım.
Ya.
Topu göndereceğim.
O zaman koşmanın bir anlamı yok. Olduğumuz yerde duralım.
Hayır, tuşunun süresi var yani basınca.
He.
O biterse top sana gelirse hemen alttakine bak, koş kaç topta.
He. Böyle bekleyeyim. Top bana gelirse. Geliyor.
Abi ya.
Kaçtım.
Anladım. Koşmaya gerek yok. Sürekli koşuyordum ben.
Ya ama ben yapamıyorum.
Hey, direkt bana çarptı. Aman bir tane değil birkaç yerden geliyor top bence. Değil mi? Neyse, değişik bir oyunmuş. Oynadık ve gördük arkadaşlar. Başka oyunlarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.